Öyle.
Kanka.
Ee, hassas ciltli olabilir. Ciltle alakalı bir hastalığı olabilir. Bu normal bir şey.
Kimin kolları senin mi?
Yok, e, kızın kolları kırmızıydı ya. Benek benek şeyler.
Egzamasıydı büyük
Aa, görmedim.
Ya egzama olabilir.
ihtimalle o.
Ciltle alakalı hastalık olabilir. Oğlum reisler bahçe yapmış ya. Geldi bizim asıl video.
Kanka şu çadırın balkon olayı olmazsa olmaz bir şey ya.
Şu mu?
Çok iyi bir şey balkon olayı. Evet, onun üstü kapalı falan, bizim çadırda var. Abi
Kurulumu geçiyorum.
orası ya. Ama yeni bir çadır aslında, bir baksaydık olur.
Oğlum işte birleştiriyorlar bunu.
Ha.
Kaç para acaba böyle bir çadır?
Kanka bu pahalı ya.
seksen bin lira var.
Oha!
En aşağı seksen bin o da.
Reise bak, yengeme bak, rüzgara karşı meydan okuyor. Ah.
Aha.
<chuckles> Bez bizim şomazlık.
Nazar adı bir saniyede nazar değdirdik yengeye.
Ne oldu? Çok mu acıdı?
Eline bir şey oldu amına.
Acımaz olur mu? Baksana.
Eline çaktı herhalde. Şom ağzımız.
Oha, sinirlendi reis. Reis sinirlendi. Her an kalkıp şey çadırı yıkabilir.
Abla çadırı söktün götürüyorum valla. Bir de kanka böyle farklı farklı.
Bir de iki kişi için çok büyük değil mi ya?
Ya kanka bunların da olayı bu ya. Mesela bize şu kadarlık yer bile okey yani.
Evet. Çok büyük geldi abi. Top oynarım lan şurada. Çift kale maç yaparız kanka uçtan uca. Ortaya açıp. Oo. Abi şunlara fet benim fetişim var ya.
Bakalım bu videoda reklam var mı?
Şöyle ya, küçük şeylere.
Hı.
Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Ne diyorsun?
Yatak öyle bir rahattır ki.
Kanka şurada şuna bak oğlum, bu bizim evden konforlu lan.
İnşallah beni falan taşıyordur ya.
Tam ev oldu ha. Her şey var.
Tür şeyleri
Aa ben şuna
büyükler alma da.
şuna baksana. Şurada var ya oturur Reels kaydırırız, Twitter kaydırırız.
Çok iyi. Oo, aynen öyle.
Abi balkonu var ya. Bir nargile kur oraya.
As, sus Samım sus. Bir de iki kişi daha bul, dörtlü okey döndür şurada anana avradına.
Ya taş kavgası mı çekeceğiz ya?
Ya kavga etme ama keyfini oyna.
Ay. Çok sivrisinek var.
Evet.
Kolumun bak tam şurasını ısırıyorum.
Abi bu sineklerin anasını avradını sikeyim ya. Bu sene bir ayrı çoklar ya.
Uzun kollu giy. Uzun kollu bir şey getirmedin değil mi?
Yeah.
Her tarafımı ısırıyor orospu çocukları.
Pijaman var.
Şurada balık tutulacak yer olacak, evime gitmem vallahi öyle. Ya bunlar bayağıdır balık yapmıyor ya. Bence kampta balık ve et yenmeli. Bakalım bizim yenge ne yapacak? Aa, mangal geliyor.
Sobayı niye yaktınız ya? Sıcak zaten.
Kanka orası e, akşam çok soğuk olur. Orman ya.
Ben ne biliyorum.
Belki bir daha bir yanmak istiyorlar ya. Sıcağı seviyorlar.
Oğlum şu yatak kısmının inşallah perdesi vardır. Beni rahatsız eder o ya. O açıklık.
Vardır ya benim.
Şura mı?
Var değil mi? Buranın evet. Onun yok gibi lan.
Ne olacak oğlum
Yok
Ha şu arayı
orman.
bir de bak bak.
örtecekler tamam. Arayı örtecekler, arayı örtecekler.
Kız ne olacak Allah Allah, ormandasın zaten.
Baba orman morman beni rahat edemem abi evin içerisinde. Ben evimin perdelerini bile örterim her zaman.
Sıcak oldu ha burası.
Isındı.
Burada ne yapacak, hayvan mı izleyecek seni?
En baba ayı gelir.
Hem baba ayı gelir. Ha bak bura. Bak kapatma şeyi vardı işte.
Bir salata yapayım o zaman.
Yap yap güzel olur.
Etle birlikte yiyelim.
Aha et var, et var.
Çünkü asıl yapacağım yemeğin malzemesini almayı unutmuşum.
Üş.
Of. Aa!
Şuna var ya. Gömeriz şunu. Abo!
Of. Çiğ bile yenir lan bu. Öyle diyeyim sana. Öyle güzel duruyor.
Kanka harbiden şu soslu şeyi çiğ bile gömersin ya.
Bıçağı da bile elemedik ha. Bıçak kesmiyor ki.
Ya bir biley makinesi almam lazım ya.
Ya abi ya.
Oh sponsorlara mesajı da çaktı.
Çarşıya ineyim de. İlla bıçakçılar vardır orada.
Öbür videoda bu on dakikalık bıçak bileme sahnesi geliyor. Hazır olun.
<laughs> Bu bıçağı bilemezsen bile keser ya o bıçak. Peki bence N P C amına koyayım, bu videoda gördüğü her yemeği gömüyor artık, off diyor. Ama öyle Süleyman.
Üf. Kanka çoban salatası en favori salatamdır. Soğan, domates, salatalık.
Bence de.
Anladın mı? Bu abi çoban salatası mükemmel bir şey ya.
Çoban salatası. Anam babam salatadır zaten. Yani anam babam salata, soban salata. O, o dediğin salatadır abi. Konuşamadım. Yok bilmem ne salatası falan ben karşıyım. Anam babam salata en iyisi ya.
Öteki oldu mu? O bence o da oldu.
Yeşillik
Çok
Oldu.
yiyemiyorum zaten.
pişmesin.
Şu olmadı ama
Bu ama ben de bay- maydanoz sevmem.
Ben de maydanoz yemem yeşillikle sadece.
Sadece marul severim.
Damağıma yapışıyor ya boğazıma.
Oğlum şu enişte biraz fazla mı pişirdin ya eti?
Hı.
biraz kalın bu.
O kanka o et kalın ya onu pişirmesi lazım. Yoksa içi pişmez onun ızgarada o kadar.
Yo yo diğeri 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 ıı, siyahlık vardı bir bölgesinde.
Yok yok çok değer pişti o.
Çoban salata tabii oğlum, Sezar salata biliyorum. Ton balıklı salata biliyorum. Salata ustasıyızdır. Ama en baba salata şu salatadır.
Rüzgar almıyor. Şöyle dönüp üstten gidiyor.
Evet.
Has hava soğuk. Duman çıkıyor ağızdan anladım.
Ya ben dedim sana. Ya baba biliyoruz bir şey ya. Tamam hani götten sıkma bilgiler.
Ya Allah'ın Konya'sında yaşadığım için bu havalarda bu dakikalarda bu hava sıcak oluyor gece.
Ben de İstanbul'da yaşıyorum amına koyayım.
Allah Allah çıldırtma beni.
Ne alaka ya?
E tamam.
Ee, İstanbul'da rezidans soğuk oluyor.
Acıktım ya.
Ama şuna böyle bir cheddar sos ana. Uf, sarımsak közleyeceksin şurada var ya. Abo.
Of.
Benim etim biraz cips gibi olmuş. <laughs>
Üç gün ayrı yatakta kalırız.
Şundan al, şu güzel oldu.
Kanka sarımsak var ya, sarımsak közlemesi gibi bir şey yok ya.
Çok güzel ya.
Benim bence hepsi ama sürekli hani, ya puş ne alakası var?
Bayılırım.
Ağzım şelale oldu.
Salyası akan bir köpek fotoğrafı var ya öyle oldum valla.
<laughs> Big Mac hastası bak direkt cheddar diyor.
Çaydanlığa bak üç gün içeriz onun içindeki çayı ya.
Ateş yanıyor mu hala?
Ne yapıyorlar lan acaba?
Biraz var. Eline dikkat et.
Ha şey muz şey yapacaklar.
İçine çikolata.
Aa, aa hatırladım.
Çok
Ne yapacak açı?
Kanka buna şey yapacaklar, sonra köze koyacaklar.
güzel ya.
Bu çikolata muzun içerisinde eriyecek, muzlu çikolata yiyecekler.
Ee, ben basit adam abi. Muzu soyarım yerim.
Yok abi bu da çok iyi. Bak gör Sami. Diyeceksin ki çikolatalı muz soyar yerim diyeceksin.
Ben muzu soyarım ve yerim.
Harbi bu çok güzel ya.
Bu arada bu çikolataları çok bozdular.
Bayağıdır bu tatlıyı yapmıyorduk.
Eskiden güzeldi bu çikolatalar.
Bayağı oldu.
Evet evet.
Şimdi eski tadı yok. Eskiden bunu alır alır yerdik ya.
Bak bak geliyor.
Şöyle yapayım mı?
Ha tekrar bir közleme. Yeni bir reklam kokuları alıyorum. Aha geldi bizim muz. yirmi beş kuruşta evet.
Filtre kahve mi?
Uf, seni istiyorum ya.
<laughs> Sen istiyorsun. <laughs> Bak bak süzerek şey yapıyor. O o- otuz beş günde içeriz biz şu çayı. Süzmeye bak.
Güzele benziyor. Güzel oldu.
Bak bak bak.
Olmuş.
Abla yakın çekim istiyoruz.
Ağzın yanmıyor mu?
Sıcak değil ki. Çok güzel olmuş hem de.
Abla sıcak gel, yakın çekim, yakın çekim.
Bence şimdiye kadar yaptığımız en güzel muz tatlısı olmuş.
Siz nasıl Zeki Demirkubuz'sunuz ya?
Diğer ablalar olsaydı var ya otuz farklı açıdan alırdı.
Ha ha. Oğlum diğer abla da olsa çikolatanın içerisinden açı çıkardı. Bak bak.
Gerçekten güzel oldu.
Üf.
Güzele benziyor. Ama hala basit adamcılıktan yanayım.
Ya yeriz ya. Ya ne gerek yoktu Belhanda ya. İbay. Ya hayatı yaşa.
Aa çaymış lan bu.
Salak zaten çay.
Allah çarpsın kahve ça- sandım ben onu.
Bardak biraz şov olmuş.
Ya aynen damacanayla içseydiniz enişte. <laughs>
Yok lan küçük manyak bokunu çıkarmayın ama normal normal bardak. Abi çok
Kanka
En
güzelmiş bardaklar bayıldım.
uzunluk.
güzel ve en basit tatlı işte.
Biraz yavşayım ya.
Baba keyif ya.
Muzlu çikolata.
Çaya mı yavşayacaksın?
Abilere belki beni bir gün kampa götürürler.
Bunu al.
Üf.
Bir tane daha vereceğim.
Yok yeter. Yeter.
Bir tane daha benim için.
Biraz daha yer.
Vallahi uyuyamayacak abi. Uyuyamayacak yemin ediyorum.
Reis bu enerjiyle ormanda iki koşturur gelir.
Bu yatak şişme yatak değil mi?
Dışarının ışığını da buradan kapatırız.
Aynen.
Abi rahat edemem ya.
Ha orada uç.
Havada uçuyorsun oğlum.
Oğlum çok iyi. Ya ne alakası var?
Altın boşluk.
Altın boşluk dediğim bunlarınki böyle olmuyor bu arada.
Bir an her an atlarız. Abi camı
Cam açık uyuyorlar.
bir de yatağın arkasında boşluk olmaz abi. Oraya yastık bir düşerse benim uyku iptal ya.
Benim kafa bile düşebilir, o çok kötü.
Ay iyi geceler.
Adamda tam ayı boğan tipi var.
Beyler saçma sapan.
Hı. Oğlum çığ olmuş baksana. Bir de diyorsun ki soba yakma. Ya, ya, ya çok farklı farklı şakalar yapamıyorum. Reis biz de o şakaları yaparız da bu bunlara ayıp olur.
Çok soğuktu ya gece.
Olmaz olmaz. Ya
Bu abilere ablalara olmaz.
Gece soğuk, hala duman çıkıyor.
Evet.
Ben abla şarjım bir ben gidiyorum. Vay be aramızdaki o samimiyet şarjım bitene kadarmış ya. Bir gün şarjı bitip yayına gidenler yarın bir gün bize olan sevgisi de biter.
Dışarısı buz tutmuş ha.
Çok çiğ olmuş.
Kahvaltıda ne yapıyorsun yenge? Şimdi sen bize onu söyle. Aa, şuna baksana.
Ne diyorsun ya?
Bura nere acaba?
Evi istiyorum. Bolu'dur bilmem. Bunlar Bolu takılıyor ya.
Bunu takılıyor.
Videonun başında yazıyordur. En son bakalım.
Vay, sabah sporu.
Oo, ne diyorsun ya?
Ay, ne güzel geldi.
Bu da gece soğuktan beli dondurup şu hareketlerle kırarız.
Hadi kahvaltı yapalım.
Hadi.
Yoga falan ne? Oğlum yoga değil bu, sabah sporu.
Sobayı yakmayalım.
Bu sabahı güneşini selamlama sporu.
Ocakta yapacağım çünkü çayı.
Aha.
Sabah sabah soğan yedirme bize ya.
Aa, öyle deme. Şimdi biri bizim bizim abi şey gömçürecek şimdi soğanları.
Menemen mi?
Ha, menemen soğanıysa okey ama s- diri diri soğan yiyeceksem abi
O zaman şöyle yapalım.
Bak soğanları kesmiş.
midede yangın çıkar ya. Ha tamam menemen.
Yok oğlum, bunlar da çıkmıyordur bu arada.
Menemen menemen.
Hop.
Bizim sabah sporu, bizim sabah sporu reels kaydırmak.
<laughs> Ben bugün ne bileyim.
Vallahi ne oluyor sana ya?
Bir şey diyeyim mi kanka?
Hı.
Gereksiz bir bilgi vereyim. Yemekte şöyle kabuk mabuk şey çıktı an o yemeği ben bir daha yiyemem.
Öyle zaten. Benim için de benim benim için de kıl aynı zamanda.
Taş. Benim için biter. Bitti yani o yemeği o gün yiyemem. Bitti.
Ben o günü bırak, ben uzun süre yiyemem.
Teşekkürler.
Çay nerede dedi?
Hak veriyorum yani o yüzden. Ulu Bey'le hoş geldin.
Çay nerede?
Yeni omega beş protein. Yok oğlum vallahi özellikle kıl var ya, kusturur. Ne yapıyorsun lan Black Wolf?
İştah gidiyor ya. Kusmayı geçtim. İştah sıfıra iniyor ya. Abi tahtada bir tane bıçak izi yok. Yeni mi aldınız ya? Bizimkiler çiziklikten içi çökmüş böyle oyuklanmış.
O oyukluktan kesiliyor böyle.
Aynen.
O tavaya biraz çok değil mi?
Bol tereyağlı iyidir.
<laughs> Kalp ya şey damar yolu tıkandı.
Bunu içerim ya.
Yemek yiyince tabii canını çekmez. Üf. E, Daha daha iyi şeyler beklerdim ya.
Ne diyorsun ya?
Nasıl örümcek?
Oğlum o ne lan öyle?
Kene lan o.
Kene değil lan bu. Kene değil, ben vurdum.
Kanka benim de aklıma geldi Allah ben keşke ben yapsaydım ya.
Kene falan değil değil mi bu? Allah Allah.
Terk ederiz orayı öyle diyeyim sana.
<laughs> Hatip hat bir oğlu Messi demeyen arka kapı gıcırdırıyordur. Neyse biz oraya geçtik ya.
Bizim hayata geç kalmıştık.
Biz yani <laughs>
Voda Vodafone mu?
Ekmeğini al.
Baksana abi, normal yanında bir de ekstra soğan yiyor.
Çok güzel olmuş.
A S M R çekiyor.
Evde de yapar mısın?
Evde durursak yaparım.
Doğru dedi.
Çok güzel olmuş bu.
Bu bitkiyi mi alacaklar?
Galiba ağacın etrafını şey yapıyor. Böyle seki yapıyorlar ya.
Ne güzel bir duygu böyle.
Aynen evet.
Ektiğin bir şeyin tutması.
Taş gibi olmuş toprak.
Aa o ekmiş.
Bence biraz daha ağaç dikmeliyiz. Böyle gidip geldikçe.
Ha, ağaç dikmiş dikiyorlar.
Ama meyve ağacı.
Evet evet.
Alıp alıp. Helal lan.
Burada kuru.
İnşallah tutar. Bunların tutması da arıza bir şey ya.
Bu abisi yaptı tutar.
Tamamıyla şans işi kanka ya. İlk suyunu bol falan atman lazım da.
Bak bu da kuru.
Şimdi.
Yaşı arıyorlar.
Kuru. Başı kısmı ölmüş.
Bak da bayağı bilgili abi ya.
Artık oradan
Yemin ederim tam bizim bilgelikte bir insan ya. Sağ
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Bağ bahçeden de anlarız ya kardeşim. Yani yaparız o işte yaparız.
Ay çok sıcaktır biraz şöyle. Ah. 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 Birazcık hava alalım ya baba Zingo, Kralinho.
Neyi açtın?